İlimle ilgili birkaç hususu buradan size ifade etmek istiyorum konuşmamın bu bölümünde.
AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bütçe müzakerelerinde yaptığı konuşmada Düzce ile ilgili sorunları dile getirdi. Keşir özellikle PTT'de iki ilçemiz başta olmak üzere Cumayeri ve Kaynaşlı'da ciddi insan kaynağı ihtiyacımız var. Bu pandemi sürecinde de bu ihtiyaç daha çok ortaya çıktı. Bu konuda ilginizi bekliyoruz dedi. Keşir bununla birlikte Kuzeydoğu çevre yolumuz tamamlandı. Özellikle Zonguldak'tan, Ereğli'den, Batı Karadeniz'den gelen araçların Ankara'ya ve Anadolu'ya ulaşımı ile ilgili çevre yolunu kullanıyoruz ama bunun devamı olan Kuzeybatı çevre yolumuz var ve projesi hazır. Bu konuda da yardımcı olmanızı istiyorum şeklinde konuştu. AK Parti Milletvekili Ayşe Keşir son olarak Düzce'de yıllardır konuşulan ve akıbeti merak edilen hızlı tren güzergahı ile ilgili de hemşehrilerim sizden müjdeli haberler bekliyorlar dedi.
Özellikle hemşehrilerimiz sizi daha önce geldik bakan yardımcısı olduğunuz dönemde hızlı tren güzergahı ile ilgili sizden bir müjde bekliyorlar. Ben de bunu buradan kayda geçirmek istiyorum. Tekrar bütçenizin hayırlı olsun.